Şimdi coğrafyamızda çok fazla şüpheli kadın ölümü var ve kadın cinayetleri özellikle İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekilmesinin ardından çok yoğunlaştı. Bunu hepimiz biliyoruz. O nedenle de Rojin Kabaiş'in şüpheli ölümü de bütün kadınlar gibi bütün coğrafyayı ve en başta tabii kadın örgütlerini çok fazla ilgilendiriyor. Rojin'in kaybolmasından ve ardından 18 gün sonra yaklaşık cenazesinin bulunmasının ardından bayağı uzun zaman geçti ve bugüne kadar delillerin yeterince toplanmamış olması, özellikle Diyarbakır ve Van barolarının taleplerine rağmen adli tıp raporlarındaki eksikliklerin giderilmemiş olması son derece önemli. O nedenle de özellikle adli tıbbın rolü açısından çok tartışılıyor bu konu. Adli tıp bu tür olaylarda delil yaratma konusunda, rapor verme konusunda tek yetkili merkez ve adli tıp bir resmi bilirkişilik kurumu, yani siyasal iradeye bütünüyle bağlı bir kurum. O nedenle de bu tür şüpheli cinayetlerde adli tıbbın raporları da doğal olarak şüpheli kabul ediliyor. Ve yine Diyarbakır ve Van barolarının açıklamalarında olduğu gibi defalarca Rojin'in bedeninde erkek DNA'larına rastlandığı dile getirildi ve bu DNA'ların vücudun hangi bölgesinde olduğunun raporlaştırılması talep edildi. Ama maalesef ki bu rapor çok geç çıktı. Doğal olarak da insanların ve hukuk kurumlarının buna tepkisi var. Ailesinin bir kere Rojin Kabaiş'in intihar etmediği yönünde çok güçlü bir inancı var ve ortaya çıkan delillere göre toplumsal bir inanca dönüştü bu. Yani bu bir intihar değil. Şüpheli bir ölüm, cinayet olması kuvvetle muhtemel. O nedenle cinayet yönünde araştırmaların derinletilmesi gerekir. Ama bugüne kadar bunun eksik bırakıldığını düşünüyoruz. Kadına yönelik şiddet konusunda aslında hazırlanmış, bugüne kadar hazırlanmış en iyi sözleşme. Aslında bizim coğrafyamızdan, temelini bizim coğrafyamızdaki bir mücadeleden alan bir sözleşme. Diyarbakır'da kocası tarafından şiddete maruz kalan Nahide Opuz davasında, çünkü Nahide ağır yaralandı, annesi de Nahide'nin öldürüldü kocası tarafından. Bu dosyada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi mahkum etti. Kadınları aile içi şiddete karşı koruyamadı Türkiye Cumhuriyeti diye. Ve Avrupa Konseyi bu kararın ardından bütün üye devletlere bir çağrı çıkarttı. Dedi ki kadınları şiddete karşı koruyacak etkili bir sözleşme düzenleyin.
Ve İstanbul Sözleşmesi böyle düzenlendi. Ve ilk kez İstanbul'da imzaya açıldığı için de ismi zaten İstanbul Sözleşmesi. Yani o dönem bu sözleşmeyi İstanbul'da imzalayan devlet iradesi 10 yıl sonra bu sözleşmeden geri çekti. Bu ne anlama gelir? Sizin kadına yönelik şiddet açısından en derin sözleşmeyi, en önemli sözleşmeden imzayı çekmeniz ne anlama gelir? Benim için kadına yönelik şiddet önemli değil demektir bu. Halk da bunu böyle algıladı. Kaldı ki biz kadına yönelik şiddet politiktir derken şiddetin toplum içinde devlet eliyle meşrulaştırılmasıyla bir bağlantısı olduğunu görüyoruz. Siz bütün dizi filmlerde şiddeti meşrulaştırırsanız, futbolda şiddeti meşrulaştırırsanız, sokakta şiddeti meşrulaştırırsanız, LGBT artılara karşı şiddeti meşrulaştırırsanız, bu meşrulaştırılmış tırnak içinde şiddet önce kadınları vuruyor yine. O nedenle kadın cinayetlerindeki artışla bu siyasal bakış açısının İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekilmesinin çok büyük bir etkisi var. Şimdi Rojin'in ölümünün ardındaki gerçeği tabii ki tam olarak bilmiyoruz. Ama bu planlı bir cinayet, örgütlü bir cinayet olabilir. Bir erkek, adli bir erkek cinayeti, erkek şiddeti olabilir. Bütün bunların ortaya çıkarılması için her şeyden önce yargının çok daha açık, net ve mağdurdan yana bir bakış açısıyla davranması gerekiyor. Coğrafyamızda gerek Kürt kadın hareketi gerek feminist hareket oldukça güçlü. Bu nedenle dayanışmanın çok daha yüksek düzeyde olması gerekiyor. Bunun dışında devleti yönetenlerin de altına imza attıkları uluslararası sözleşmelere uygun davranmaları gerekiyor. Evet, Avrupa İnsan Hakları, pardon, Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekilmiş olabilir ama kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesi gibi bir sözleşme var. Türkiye bunun da tarafı, CEDAW'ın da tarafı. O nedenle kendi altına imza attığı sözleşmelere uygun yasal düzenlemeleri yapması ve pratikte de hayatın her alanında kadına yönelik şiddete karşı toplumu bilgilendirici bir eğitim çalışmasının başlatılması gerekiyor ve bu çalışmada feministlerin önderliğinde olması gerekiyor. Kadın hareketi diğer hareketlere baktığımızda oldukça güçlü ama toplumun tüm kesimleri açısından ilgilenilir bir boyuta geliyor mu bu mücadeleler? Bence hayır. Bu konuda hala bir eksiklik var. Bu sadece kadın hareketine düşen bir görev değil. Herkesin başına gelebilecek bir olay. Bir kere empatiyi güçlendirerek her kesimin bu tür olaylarda daha çok ses çıkarması ve daha sorgulayıcı davranması gerekiyor. Mesela neden Diyarbakır ve Van baroları sadece ilgileniyor? Diğer barolar niye yeterince ilgilenmiyorlar, değil mi? Bu da önemli bir mesele. O nedenle bütün hukuk kurumlarının da olaya Aynı ilgiyi göstermeleri gerekiyor. Bu coğrafyada çok fazla şüpheli kadın ölümü var. Bunların çok büyük bir bölümü kadın cinayeti. O nedenle Rojin Kabaiş'in ölümüne yönelik şüphelere karşı ses çıkarırsak bu diğer şüpheli kadın ölümlerini de engelleyecek boyutlarda olabilir. O nedenle mücadeleye devam.